Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve Resulillah. İş sırasını tercihe bağladığımda önce neler yapayım, önceliğim neler olsun, daha çok neye dikkat edeyim diye bir tercih uygulamasında Müslüman olarak nelere dikkat edeceğiz? Her şeyden önce farz, haram hassasiyetimiz olacak. Farz ise onun önüne bir şey geçiremem. Haram ise onu asla bir kenara bırakamam. İkinci olarak öncelikli, önemli, gerekli sıralamam olur. Benim hayatımda, ibadette de, günlük hayatta da, sosyal hayatta da önceliklilerim vardır, önemlilerim vardır. Bundan sonra geliyor. Gerekli işler vardır. Bundan sonra geliyor. Eve eşya alırken de böyle. Çocuk eğitiminde de böyle. İş kurarken de böyle. Daha sonra daha değerli olanı, daha kapsamlı olanı tercih etme mantığım olur. Daha uzun süreli olanı ibadette de hayatta da. Mesela eve oturma takımı alacağım. Daha uzun süre kullanılacak, sağlam olanı mesela alırım. Daha çok kimsenin oturabileceği düzeneği olanı alırım ve Müslüman daima bu ölçülerden sonra en kolay olanı tercih eder. İbadette de günlük hayatta da. Ama yukarıdaki dört standarttan sonra. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.